TDK kurallarını karşınıza getirmeye devam ediyorum. Bu KPSS'de çıkmış bir yazım sorusu. Güzel insanlar, din, mitoloji ifadeleri büyük yazılır. Tanrı'yı büyük yazacaksın. Allah'ı büyük yazacaksın. İlahı, Cebrail'i, Zeus'u, bunların hepsini büyük yazacaksın. Tamam, ama dikkat etmen gereken bir şey var. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmazlarsa küçük olarak yazacağız. Bakın Yunan tanrıları, buradaki tanrı çokluk belirtiyor. Onun için tanrının T'si küçük yazılır. Eğer Yunan tanrısı deseydi oradaki tanrı büyük olurdu. Burada çokluk olduğu için küçük yazacağız. Müzik dünyasının ilahı, yani en iyisi anlamında yine ilah anlamını kaybetmiş, küçük yazılmış. Bakın bunları TDK'den aktarıyorum. Bazıları bu örnekleri verince hocam diyor ya sizin dinle ilgili sıkıntılarımız mı var? Elhamdülillah bizim öyle bir sıkıntımız yok ama TDK'de bunlar var. Ben ne yapayım abi? Örneği veriyorum sonra beni linçliyorsun. Hocam niye bunları kullanıyorsun diye. Bakın TDK'nin örnekleri bunlar. Sınavda karşına gelebilir. Benim işim bunu sana aktarmak. Beni boşu boşuna linçleme. Din bekçiliği falan da yapma. Elhamdülillah ben de gayet <laughs> Müslüman bir adamım yani. Devam ediyorum. Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları var. Buradaki Allah ilah anlamında değil, mecazi olarak bu işi en iyi yapanlar, en iyi seviyede olanlar anlamında. Onun için yine bunu da ne yapacağız? Küçük harfle yazacağız. Bu da çok çok önemli. Kaydet, sınavda karşına gelebilir. ÖSYM daha önce Yunan tanrılarını sordu arkadaşlar.